Uyku apne tanısı öncelikli olarak herhangi bir test yapmadan önce eşlerle birlikte gelindiği zaman hasta zaten ertesi gün kendisini yorgun, halsiz ve uykulama halinde hissettiğini bize söyler. Bununla birlikte yine tanıklı olarak eşlerden birinin horladığını ifade etmesi bizim için değerlidir. Eşinin 10 saniyeden uzun süre, belki daha fazla solunumunun durduğunu bize söyler. Bu da hayat kalitesini çok ciddi anlamda etkileyebilir ve diğer sistemik diğer hastalıklara da neden olabileceği için uykuda solunum bozuklukları, yani uyku apne sendromu önemli bir klinik antitedir. Tanıda özellikle hastalığımızı hastanede bir gün ya da evinde kendi cihazlarımızla birlikte uykuda hareket bozuklukları ve solunum cihazlarımızla uyku apne sendromunun tanısını koyabiliyoruz ve buna bağlı olarak da multidisipliner olarak tedavisini düzenliyoruz.